Herkese pazar gününden günaydınlar arkadaşlar.
Good morning.
Biz şu an kahvaltı hazırlıyoruz. Şöyle menemen var.
Tık tık.
Sucuklu menemen. Burada da potato wedges, patates kızartması iki çeşit şöyle.
Sağlıksız şeyler. He.
Ama kızartma annemlere gelince her kahvaltıda yiyoruz genelde.
He normalde yemiyoruz valla bunları evde.
Gerçekten mi?
Kim yapacak yani? Valla bir hafta sonu belki denk gelirsek Pommes gerçek.
Aa. Aa en sevdiğim salam.
Ya. Burada ekmeklerimi de gösterdim.
Al onu kendine götür direkt.
Neden daha yeni görüyorum ben bunu?
Bak Rümeysa Rümeysa. Azat'la Mirzoş'umun mahvettiği ekmeklerimi göster ama içlerini de gösterin.
Fırını açıp var ya ekmekleri böyle böyle ellerine
Tüm
Bunu sen mi
basmışlar.
ezdiler kızlar.
yaptın?
He pufuduklarını tüm ezdiler bu köy ekmeği gibi.
Bu hazır ekmek değil mi?
Ama güzel duruyor baksana.
Diyor bak nasıl güzel köy ekmeği gibi.
Aynı hazır ekmek gibi.
Bauernbrot oldu.
Aynen çok güzel.
Çünkü biraz içerisine siyah un kattım karışık olsun. Az bir şey
Hmm.
Bu çok güzel.
sağlık kattım içine yani.
Nereden aldın?
Az bir şey
Hadi
Anne bunu
sağlık.
sen.
nereden aldın?
Onu da biz Münih'ten almıştık o peynir.
Çok
Hadi
Şöyle
güzelmiş.
götür.
İlk defa tuzlu
zeytinler.
Bu arada çanağımı dün fırında yaktım.
değil öyle.
Burada duruyor. Bugün de yeniden
He bizi de yakıyordun anne.
Aa, anne doğru yanık kokusu o yüzden mi geliyordu dün?
He, bu, e, çünkü sertleşmesi için yoksa öyle kullanamam hep toprak dökülüyor.
Aa,
Bunu ya yıkadım önce tertemiz sonra güzelce içini dışını her tarafı e, sıvı yağla yağlayacaksınız bolca 200 derece fırında bir saat durdu.
yakmışsın.
Yani koku geliyor tabii ki. E, sinirlenmeyin ve korkmayın da.
Hmm,
Bugün de tertemiz sıcak suyla yıkayacağım kurutacağım bitti.
doğru.
Kendi kuruyor zaten.
<laughs> Aynen.
He. Hadi bakalım Sara her şeyi götürün kızım da bir an önce yek de bahçeye gidelim.
Öyle. Hadi biz indirelim kahvaltıya her şeyi.
Mesela sen gelecek misin?
Aynen hava güzel gelirim tabii.
He bir biraz göster sana bahçemi göstereyim. Sana orada çay kahve yap.
Bugün hava çok güzel duruyor ama yağmur yağmaz inşallah.
Aa çanak yapak mı bahçede?
Ha, yazık Akif de gidiyor bugün.
Kurban olayım.
Arkadaşlar bugün pazar.
Annesi burada mısın?
Bugün Akif maalesef dönüyor.
Rümeysa burada kalıyor.
Ya ich bin noch da.
Sara Sara ben götür Sara sen götür Sara.
<laughs> Evet. <laughs> Akif maalesef bugün dönüyor. Tam da bugün güneşli. Dün tüm gün yağmur yağmıştı. Bugün bahçeye gitmeyi düşünüyoruz.
Hadi hadi götür.
Sizleri de zaten yanımda alırım arkadaşlar. Ama yağmaz inşallah ya.
Hadi sen oğlum.
Bilmiyorum.
Ya yağmıyor yağmıyor. Bak güneş ne kadar çok yağsa da akşam yağar te.
Akşama yağar belki evet.
Gel.
Bye bye.
Yine gel.
Bye.
Enişte yine gel.
Akif gidiyor arkadaşlar.
O kadar poşeti götüremedim lan.
Kadir de insin.
Gel daha
Şu çöpü de bak lan.
Ya.
Zeyd Mirza da ağlıyor. Babasına ver babasına.
Gel gel gel. Gel tamam sakın şimdi.
Akif'le şu çöpü de götürün de bari yeni şey yapalım.
Gel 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 gel.
Babası gidiyor diye ağlıyor.
Gel tamam gel. Gel tamam gel gel.
Yazık. Tüh.
Hadi bay bay Mimi bay bay.
Hadi gel gel.
Onu da götür lan onu da götür.
Mimi abartma istersen. Hadi bay bay.
Mimi'yi de götür. Hadi sen de git. Çüz.
Akif dışarıya çıkar ha.
Azat nerede?
Orada.
Ha ben alsanım.
O biliyor kapıyı orayı oraya çıkar.
Azat betona basma gel oğlum şuraya bas.
Babam da biliyor şimdi.
Hadi bay bay de.
Halıda dur halıda.
Bay bay Mimi.
Bak herkes halıda duruyor. Sen de halıda dur ha.
Mimi bay bay.
Bay bay.
Kirli Mirzoş'un üstüne bak.
Mimi. Yine gel çüz.
Aşağı in diyor Akif Akif aşağı in diyor biliyor.
Ama yazık lan.
Böyle alın ana.
Anneanne seni bahçeye götürecek gel. Yok.
Oğlum tamam ya. Ya bu kadar dramaya babana bu kadar çok musun? Hadi gidiyor. Tschüss de.
Evet canlar kendimi de bir göstereyim. Ee, Akif'i yolcu ettik. Sizler de gördünüz. Zeyd Mirza bayağı ağladı gerçekten. Çünkü evde de öyle yapıyor. Babası dışarı gidince arkasına ağlıyor. Ee, Akif gitti şu an e, işi olduğu için. Yani yarın yine işbaşı olacak. O yüzden ben daha buradayım bir, bir buçuk hafta falan. Ee, bizi şimdi hemen şöyle hızlıca üzerime giyindim. Ee, bahçeye gidiyoruz annemlerin bahçesine. Çünkü e, hava güzel henüz. Yani henüz yağmur yok ama akşama yağabilir. O yüzden şimdiden gidelim dedik. Hani biraz bakarız. Bayağı yenilenmiş bu arada. En son geldiğimde bu kadar şey yoktu, yapılmamıştı. Zeyd Mirza da <laughs> kapının orada huysuzlandı. Dışarı çıkmak istiyor. Çantasını falan her şeyi hazırladım. Şimdi bahçeye gideceğiz. Sizleri de zaten yanımda götürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bağcın arkasına bakın. Bunlar hepsi bahçeye gidiyormuş. Kella'da da varmış. Biz bahçeye gidiyoruz. Bu ikisi de nereye gidiyor?
Biz de evlenme teklifine gidiyoruz.
Evet. En yakın arkadaşının evlilik teklifine gidiyor.
Sinemada evlenme teklifi yapacağız oraya gidiyoruz.
Evet bu arada Kadir videosuna çekecek evlilik teklifini ben önden izledim.
Aynen.
O kadar güzel planlanmış ki gerçekten Mert'e helal olsun yani.
He bayağı iyi bir klip oldu. Ee, iyi çok düşündü.
Kadir Kozan kanalında ne zaman izleyebilirler?
Aa, bugün pazar değil mi? Yarın yani pazartesi günü fragmanı geliyor.
Bir iki güne işte izlersiniz.
Ee, iki gün sonra, üç gün sonra da gerçek bölüm aynen.
Kadir'i takibe alın. Gerçekten çok güzel bir evlilik teklifi.
Hafta içi gelecek ama ya.
Çok iyi düşünülmüş.
Aynen hadi inşallah.
Sara da gidiyor. Süslü pakize.
Tabii.
Araba düşmüştüm. Başım bebeklerle belada. Başım belada.
Azo.
Şurada kemerini tak sana.
Şuraya
Bunlar kiminmiş kız? Ha? Evet bunlar kimin? Ona Mimi saldırıyor da aldım oradan. Zeyt, Zeyt. Bay bay. Kapatayım mı bağcı? Bize... Sen niye geçmedin? İki bebeler geç. Aa, aynen. Hadi bay görüşürüz. Anne ben geçeyim mi?
Evet arkadaşlar biz şimdi bahçeye geldik.
Bir bak kapıyı kilitledin mi?
Ha, kilitli mi? Bilmiyorum kapalı da. Azat gel. Burada tavuklar var. Şurada da şöyle bir ev var hütte.
Şöyle tavuğu.
İçi bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Ne güzel olmuş.
Ya burayı bunları senin akşam yağmur yağmış ya.
Vallahi aynı ev gibi olmuş.
Ee, her taraf ıslak Rümeysa.
Ben de terlik giydim. Aynen ya yağmur yağmış her yer ıslanmış. Çok tatlı olmuş ama baksanıza koltuk falan almış annem.
Baba gelsin de bize şey yapsın.
Anneciğim yavaş biraz. Şurası, şurası da güzelmiş bak.
Orası mutfağımız.
Bu dolapları nereden getirdin?
Bunları Beyhan verdi işte.
Vallahi de.
He.
Neredeymiş?
Eskiden kellasındaymış.
Aa ne güzel.
Şimdi kendimize mutfak diye kullanacağız.
Ha.
Daha bir sürü esim var, tahtalar falan geldi.
Zeyd dışarı çıkma.
Ne bu
Islak çünkü dışarı.
Bakın şöyle bir köşe yapmış annem. Tabii daha her şey düzelecek de ama şimdiden bile yani güzel.
Dur Azat
Şurada ayna bile var.
Azat bile düştü.
Şu benim halime bakın. Ayna bile var.
Gel gel Azat gel sana az şeyini giydir.
Şu çatırı da almışlar da bu da çok e, şey kırık falan. Geri yollayacaklar çatırı.
Bayağı kız o hiç çıkmadı.
Sen bunu kaç para verdin? Hiç çok kötü duruyor.
O 80 euro verdim ama geri paramı göndereceğim.
Çok kötü.
Hiç sağlam çıkmadı.
Vallahi anne Azat iyice düşürecek bak.
Azat dur zaten kırılmış ki can gelip toplasın onu.
Bence de toplasın.
Gel bir şortunu giydireyim gel hep ıslandı yağmurda.
Çok gereksiz o.
Koş gel koş Mimi.
Anneciğim gitme. Sen kapıyı kapat da o çıkmasın burada.
Sen ben Azat'ı giydiririm sen Mimi tut bir.
Hı. Kapat onu.
Dur şunları alayım ben giyeyim.
Şurada oturayım. Dur oğlum sen gitme tamam mı? Hı. Zeyd o ne? Zeyd Mirza. O ne anneciğim? Bakayım, bakayım bir. Hayır gitme oraya. Cız. Bayağı iyi. Güzel. <laughs> Küçük mutfaklar da var yani daha ne olsun. Dışarının daha çok işi var tabii. Ama bayağı bir şey halletmişler. Şu etrafı falan kapatmışlar. Çok güzel duruyor. Sadece şu karşıda camlar var görüyor musunuz? <laughs> Orada e, onlar olmasaydı daha iyi olurdu da neyse. Azad'ın motoru. Nine oğlum. Tipe bakın. Şurada da şöyle bir dolaplar <laughs> var. Burada da bardaklar vardı. Bunları mutfağa mı götüreceksin?
He onlar benim bardaklar. Ha? Yo onlar bardakları buraya koydum.
Aa bu açılmıyor mu?
O da açılıyor.
Hmm.
Biraz çekmen lazım.
Bu da iyiymiş.
Uh, bunlar hep yerleşecek.
Bu arada içini ha boyadınız değil mi?
Ya.
Doğru.
Daha boya tam bitmedi de biraz işte yapabildiğimiz kadarını yaptık.
Olsun sanki. Azat yavaş. Aynen.
Hı? Bunu da bana Gopişim getirdi Akif'in.
Evet bunu da Akif. Yani biz getirdik.
Ee, ocağımız.
O, o- bu nasıl ocak?
Çay may tipli.
Hı, tüplü.
Sen anlamazsın Rümeysa tip.
<laughs> Zeyde bak.
Biraz dışarı izlesinler.
Aynen.
Ben şu eşyaları vitrine yerleştir. Direkt bunlar hep yıkanmış evden getirdim.
Sildin mi mutfağı?
Oo hem de nasıl.
<laughs> Hı.
Tertemiz geçen kaç saat burada çalıştım.
Oo.
Rümeysa.
Tamam gel yerleştirelim.
Kaşıklarımı neyim gördün mü? Ya bizim evden temiz.
Wow. <laughs> Aynen.
Burayı kimse batırmıyor.
Anne. Ya, doğru söylüyor.
Evdeki canavarlar. Ha şu cam şey ilaç.
Aynen.
Pars için. Buralar daha düzelecek işte.
Ha, bu da aynen.
E, buraların rafları kellerde. Onlar da bir ara can yine boş olursa onları da getireceğiz.
Hmm. Hep tamir şeyleri bak.
Yani yavaş yavaş.
Aynen.
Hepsini öyle nerede yapak?
Bir şey olmaz gel ya.
Bekle.
Anne o ne?
Fark etme istediğin yere yapabilirsin pencereyi gel.
O ne o ne?
O biyoton ne?
Şş,
He.
Biyoton ne?
o pencere sana kalmış bir şey takılıyor onlar geri gel.
Çöp mü? O nasıl çöpmüş arkadaşım?
Ya biyoton ne gibi.
Gel kız bir şey olmaz kız.
Dur geliyorum bir dur aşkım buraya bakayım geliyorum.
Pen...
Biyoton ne? Bunun için bu nasıl çöpmüş?
Ne bileyim sökül.
Kız o şey çöpü biyoton ne?
Çıtır çıtır kırılıyor.
Yemek çöpü işte.
He işte ama hani çiçek miçekleri içine atacağız.
Ha. Aso biyoton ne?
Gel ya gel bu takıldı mı zor sökülüyor gel.
Ya camlar karşılıklı olacaktı da egal bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ki cam sonuçta ne alakası var?
Şu şeyleri ne yapacaksınız? Ha bunlar mangal için herhalde.
Alt tarafı hangisi?
Yo mangal için mi bunlar?
Alt taraf şu şey.
Onlar mangal. Yok onlar işte o yemek memek ya.
Alt taraf artık hangisine denk gelirse.
Ha işte yakmak için ateşi.
Sonuçta bir şey olmaz.
Kapı örtülecek.
Tam böyle doğru işte.
Buranın durumu da şu an böyle.
Ha öyle.
Burada bayağı bir sürü çöp, çöp vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Hepsi gitti. Şunun altındaki de mangal zaten.
Aynen dur o.
Burada <laughs> et getirdi annem. Bir de şu masayı yeni almış. Ama işte hep kirleniyor ki.
Bak böyle o şey toz olursa bir şey olmaz ki yıkanıyor.
Yeni çatır gelsin. Aynen yıkanıyor bu. Bir de şu sandalye mi şuradakiler?
Şöyle kururum sadece.
Herhalde sandalye. Buradan da içerisi gözüküyor. Bakın.
Ya daha boyanacak işte.
Dışı mı?
He.
Ay. Azat ne yapıyorsun?
Taşlarla oynuyor.
Bediken oyna bediken.
<laughs> Anne. Böcekle oynuyormuş.
Nerede?
Lan anlamıyorum ki nasıl bir şey takılıyor çıkmıyor.
Bilmiyorum. Nerede böcek?
O yan tarafa dur ben çıkartayım onu.
Nerede? Bediken.
Çıktı.
Annesi annesi annesi.
Az da becik
Bak bak yiyen.
Yılan değil o. Hani yılan diyor hortuma.
Bak taş.
O yılan hortumun adını biz yılan koyduk ya ondan.
Hı? Teş. <laughs> Helke.
Bekle.
Tavuklar ne yapıyormuş Azat? Tavuklara bakalım mı? Gel tavuklar. Aa kilitliymiş gitme diye. Bak tavuklar orada gördün mü?
Bak bak. Kapıyı aç bakayım.
Nerede?
Hayır açamam. Yüzün tüm çikolata olmuş Azat. Ne yedin?
Buradan böyle diyor.
Ne yedin? Ne yedin sen ağzın çikolata, çikolata olmuş?
Taş. Taş dedim taş.
Taş mı yedin? Yalan atma Azad'ım.
Baş taraftan olacak.
Bak taş orada.
Hayır. Evet onlarla sen oynadın ama.
Yok kız ne yanlış ya.
Bak taş.
Evet.
Taş.
Hı hı, taş.
Bak.
Deminki gibi yap.
Maşallah sonucu gösteririm arkadaşlar. Ne ortaya çıkacak inanın bilmiyorum.
Yok kız yeter yeter.
Evet annem ateşi yakmış bile mangalı.
Yani yeter sonra söndürmek için uğraşıyoruz.
Sevde sevde şu sepeti ver bir sevde.
Zeyd Mirza burada uyuyor arkadaşlar.
He.
Yine bayağı huysuzluk yaptı. Zor uyuttum valla.
Kaynanan gil düşünsün Sevdeciğim ben sana kort getirecek değil biz kız tatiliz.
Azat orada. Bu arada kızlar geldi. El salla Sevo.
Değil mi kız?
Sevom geldi.
Diyor kendi kendine fikir.
Beso kanki bir de biraz Sümeyye'yi çok göstereyim.
Mesela torbumu göster.
Simiş hiç orta.
Sana tipim kaydı.
Yo gayet güzelsin.
Kaymadın. Bizim ev kayık.
Ne yap?
Belki kısmetin açılır.
Sümeyye.
Alttan alttan tiyolar veriyor.
Ha.
En az 5-6 tane meyve koku istiyor.
Evet ancak yeter.
Aynen.
Hatta meyveyi bırakın bunun içine
Çilekli.
Çikolata istiyorum.
giyoto miyoto Raffaello.
Çikolatalı çilekli olsun o.
O neydi kızı yiyorsun?
Hı hı. Ferrero.
O pahalısı.
Yok bir şey diyor. O bir şeyler yiyor çekmecesinde hep görüyorum. Böyle mavileşiyor.
O yatağın altında.
Bunu bir zahmet doldurun. iki tane bundan.
Aynen. Konuşuyoruz bu arada.
Aynen. Hadi bakalım ben yemeğime devam edeyim.
Aynen.
Sıksın daha.
Tiplere bak.
Başlıyor.
Mantar
Azat.
Çok çok hamaratım.
Evet.
Azat
Büyük iş yap.
Bakın.
Rümeysa şu anda iş yapıyor. Burada da Nanige.
Siz bilir misiniz mantar dizmeyi?
Bauarbeiter. Der Baumeister.
Ben bilirim mesela. Besme belki bilmez.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Vermiyor.
Ama aslında jiletin içinde sağlıksız diyorlar ya.
Sevde sen öğren gel. Sevde.
Rümez sen takipçilerin
Efendim.
Anne sağlıksızsa nasıl nerede pişsin?
şimdi yazar. Bu bu jiletin ama bu grill jiletini kızlar.
Valla bekarken var ya, bekarken var ya ben ete bile ne ellemiyordum. <laughs> Hep annem yapıyordu.
Ee, şimdi yapıyorsun
Aynen aynen.
Mecbur Nanige.
kesinlikle değil mi?
Ne sandın beni?
Sevde mantar dizmeyi öğren gel.
Ee, işte biz evdeyken yapmazsınız işte. El kapısı
Biraz geri geliyor. Geri gerilerden geliyor.
Ne sevdi?
Vallahi.
o biraz kayıp yaşıyor geri geri dönüşü.
Anne sen ne yapıyorsun?
Ben biraz
Ben de şu et yanlış et getirmiş ama tadına baktım yine yumuşak olmuş Rümeysa.
Ne çiğ, çiğ et mi yedin?
Nanik o et niye böyle yağlı kız?
Yağlı değil kız.
Valla beyazlar görmüyor mu?
Neresi yağlı? Onlar o, o, o şimdi grillde yanacak o.
Azat.
Sen çok biliyorsun Besme. Bilmediğin nasıl biliyorsun?
Se, çok bilmiş.
Sen etçi misin?
Şunu çek şunu Baumeister'ı çek.
Das ist für extra Grille.
Ha burada da Azat Baumeister.
Kanka sen tavuk etini seviyor musun? Normal etini.
Hallo.
He?
Vallahi bir tane Bob der Baumeister vardı ya.
Hey diyorum ya aynı ona benziyor.
Ben çok seviyordum.
Aynen.
Pijamam vardı, topum vardı.
Ay.
Azat aynı ona benziyor.
Ha şey şey. E, Mario, Super Mario var ya aynı onun tipinde.
He aynen o da doğru.
He, babası yapıyor. İşçi.
O her
Bak
Risa
işi yapıyor kız.
soğana bak.
saçı.
Ama şeyle kesiyor. Ama bu çocuk elini kesecek bir gün ama
Anne bu do içindeki domates neyin nesidir?
ona ye doğrayalım öyle dedim kızım.
Ay suyu döküyorum ben.
Dedi yo iç Rümeysa. Heh. Bu, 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 bu etler biraz şişlik değil de işte mecburiyetten bakıyoruz. Ama gel kız e, şey gel pişenleri biraz göster.
Hey göster hadi.
Ha, hadi götür.
Ay dur Nanige.
Azat.
Yanma yanma yavrum. Bak gördün değil mi?
Aa, şişe bunun için mi istedin?
Oh.
Çok güzel olmuş.
Mercedes sizin mi?
Ee, pişsin de yiyin.
Babası.
Babamın.
Lan yüzüne gelir yüzüne.
Dikkat et.
Can onları artık yavaş yavaş elimden al lan.
Seviyorum böyle şeylerle oynamayı ya.
Böyle Nanig'in altınları şu sarı gibi gözüme takılıyor.
Ee, gel bunu oyna gel.
Senin, senin düğündeki altınlarından bahsetmiyorum.
Bunlar benim. He, diyor ki kız Besme ne kadar altını takmış. Kız Besme sen o kadar altını niye taktın kız biri soyacak diye.
Ekrem doğum hediyesi taktı.
Ya bir kolye kaldı.
Dün taktığımı mı?
He, o hepsi.
Doğum hediyesi.
O nasıl bir gavur doğum hediyesi?
He bir de kolumdaki.
Ben evlenince bir tane altın bile
Bir daha almaz.
Koca sarrafı.
takmayacağım.
Ee, zengin olunca bu.
Bilmiyorum benim videomu e, izleyenler varsa kırmızılı bir elbise giymiştir.
Zengin olunca farklı herhalde.
Böyle beşi bir yerdeler koca koca.
Aynen doğum hediyesi.
Diyorum o nasıl bir gavur doğum hediyesi?
Nanege bir tane Trabzon hası bilezik taktı.
Can duyuyorsun değil mi?
Hokeş duyuyorsun değil mi?
Aynen aynen. Aman.
Bana bir adam altın almadı.
Bu nasıl bir çekimdir? Şimdi senin bütün takipçilerin blokunda bana, bana bakacak altına Aynen.
Ya. Aynen.
Ben evlenince düğüne de bir altın bile takmayacağım.
Kırmızılı. Kırmızılı kız a- boynunda koca altınlar şöyle dizili.
Şuraya yazıyorum.
Unutmayın kırmızılı kız.
Valla doğum hediyesi kız geri aldı.
Ya yeni adetler çıkartıyorsun sen.
E, se, e, e, Besime şimdi her doğum ettin değil mi o kadar altın alacak?
Ben çıkartmadım. Yo bir daha almaz.
<laughs> Çoktan aldı yani.
İlk ve son. He, ilk ve son.
Aa tamam. Yazık adam kaydedi birden hepsini alayım kurtulayım.
He, yazık.
Aynen şimdi on çocuğa bile yırtarım ben.
Neyse. Ee,
Düşünsene 10 tane çocuk doğuruyorum. Vallahi hepsini satsam kendime ev alırım.
ya vallahi diyorum yani o kadar da yazık. Nerede para olacak?
He narin ki ama. Neyse ama yatırımlık ileride.
Öyle öyle.
Ev mev alırsam satarım.
E, yatırım tabii akıllı adam gidip de süslü büslü bir şey almamış. Altın almış böyle büyük büyük benim kafamda.
He. Ama ben kendim istedim onu.
Neyse akıllı kızsın işte.
He. Şu ortadaki var ya.
Ne?
Ben onun kolyesini istiyorum biliyor musun?
Bak. Sevda arkada şam şeytanlık
Şuna hareket.
Oo tırnaklarını göster.
yapıyor.
Kanka yok bu koptu bir tanesi.
Neyse Azadı yazık sabahtan beri çalışıyor bu çocuk yarım
Neyse hadi ben kapatıyorum çüz.
Tam işçi gibi.
Zeyt Mirzam da uyanmış. Değil mi? Şöyle battaniyesi üstünde. Azat da orada <laughs> peşinde.
Tavukları besliyor.
Azat bir gel senin kirini çekeyim.
Dakika, dakika diye
Adam işçi ya. Adam bahçıvan ya.
Sen benim telefonumu gördün mü?
Tavuklar yatıyor değil mi? Bahçıvan.
Bak bak tidak
Evet. Evet yemek yedik. Şurada o kahvelerimiz de güzel gözüküyor. Ellerine sağlık anneciğim.
Havada bir güneş olmadı bir türlü şansımıza.
Çok güzel. Şurada tatlı falan var böyle.
Fındık ağaçlarını göster.
Afiyet olsun.
Aynen.
He.
Yemekten sonra kahve iyi gider.
Bak.
Bir de tatlımız var.
Fındık ağacı mı?
Ceviz en baş en baştaki ceviz ağacı iki tanesi fındık bize
Sözden geldi.
Ha,
Vallahi bugün böyle karma
ait onlar.
ne zaman çıkıyor?
karışık yedik. Çünkü iş yapıyorduk bahçede.
Çıkınca çıkıyor.
Bir de ıslak yerler ya masayı falan açmadık.
Hmm.
Ay, baba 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 baba.
O yemiyor, o yemiyor.
Ya yer belki yumuşak.
Yemiyor.
Şimdi de.
Bay bay tavuk.
Ben bildim.
Ne?
Ben bildim onun.
Küstün mü?
Gidikten.
Evet, annemler arkada bahçede toparlıyor eşyaları.
Gidikten.
Biz de biraz tur atıyoruz şöyle. Azat da beşiği tutuyor değil mi bebek arabasını? Aferin Azat'a.
Ne dedi neye? Dakika bye bye.
Yürüyüş. He?
Dayakay.
Tavuklar görüşürüz.
Oh, this bye bye.
Azat tavuklar sence tatlı mı?
Taktı.
M- Zeyt Mirza mı tatlı yoksa tavuklar mı? Bir bana bak.
Müzik müzik taktı.
Azat, sence Zeyt Mirza mı tatlı yoksa tavuklar mı?
Peşime dedim.
Hadi sür bakalım.
Dedi de.
Hadi sür. O tarafa o tarafa. Dön dön dön.
Bu da. O da. Bak kuş.
Hadi sür.
Kuş.
Evet kuşlar uçuyor.
O, o ne?
Gel kirli gel. Her yerin çamur.
O ne? Ha?
Direkt banyoluksun Azat.
O ne?
Hadi beşiği sür de turlayalım hadi.
Ha?
Bebek arabasını sür.
Ne neden?
Ben mi süreyim? Ağır geldi değil mi sana?
Ben onu istiyorum.
Ha tamam sen burada tutuyorsun. Aferin Azad'a.
Dedi.
Zeyt Mirza sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Ne pizza?
<laughs> Azat sen maşallah bal gibisin biliyor musun?
Ne pizza? Yapacaksın
Herkes seni çok seviyor. Herkes diyor ki evet herkes ne diyor biliyor musun?
Ekesini ne deme ekes.
Azat çok tatlı diyorlar.
Bak bak kuş orada. Bak kuş.
Evet kuş uçuyor gidiyor.
Hı?
Kuş uçmuş gitmiş evine.
Ha?
Kuş evine uçmuş gitmiş.
Abi o bak o ne?
O mu? O da e, şey koyun.
Hı?
Gel gel o bizim değil. Azat gel bizim değil o. Gel ablam gel beşiğe tut. Gidiyoruz çabuk çabuk tut.
O ne?
Bilmiyorum.
Bizim ne?
O süs o süs.
Bizim ne?
Bizim değil aynen.
Hı?
Aynen.
Adamım.
Adamın mı?
Adamım.
Hangi adamın?
Hı?
Hangi adamın?
Ha? Oradaki adamım.
Ha, oradaki adamın.
Hı? O ne?
Çiçek. Gel gitme içine gitme içine. Hii, Kadın kızar bize gel. Ora bizim bahçemiz değil gel. Gel.
Bak çiçek.
Ay çok güzelmiş.
Çiçek buldum. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ama ben gittim.
Evet tut tut mutlaka tut.
Dide dizi baktı. De dizi, de dizi baktı.
He?
De dizi baktı.
Anlamıyorum.
Ne?
Ne?
Aa, Ne?
Ha bizim bahçe değil. Ben senin aklını yerim. Aynen bizim bahçe değil.
Baktım.
Bizim bahçe arkada Azat. Buralar ne güzelmiş değil mi? Sakin sakin.
Bu, bu çok güzel.
Evet.
Ben de
Sen de mi seviyorsun? Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. O ne?
O da başkasının evi. Başkasının evi.
Adamım.
Arkadaşlar biz yaklaşık bir buçuk saat önce eve geldik. Şimdi tekrar yemek yiyeceğim kız kardeşimle. Sara bize şöyle enfes bir salçalı makarna yapmış. Çok güzel durmuyor mu? Ellerine sağlık Siso. Bir de bize şöyle salata yapmış. Ben aç değilim ama onu kırmamak için ben de yiyeceğim yani. Yoksa yoksa ne yemek yemek isteğinden. Onu sadece kırmamak için yalnız yemesin diye yiyorum yani ikinci defa akşam yemeği. <laughs> Ama lezzetli duruyor. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar Zeyt Mirza uyuyacak ama yaptığı çılgınlığa bakar mısınız? Şu an tabii çektiğim için sustu. <laughs> Ne oldu?
Bağırıyor, ağlıyor beni çıkar diye. Ama uyuman lazım oğlum. Ev kalabalık olunca uyumak istemiyor arkadaşlar. Değil mi anneciğim? Ne oldu? Kadir de askere gittiği için arkadaşlar ben e, Zeyt Mirza ile Kadir'in odasında uyuyacağım. Şöyle yatağı da var. Ne oldu? Kime alo diyorsun? He? Bakın böyle yapıyor. Uykusu var ama direniyor yani. Direniyorsun anneciğim. Bu kimle konuşuyor? Aha, gölgesiyle konuşuyor. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Oğlumu uyutmam lazım.
Oo, ne yapıyorsun? Mimi, telefona kafa atma. Telefona kafa atılmaz. Telefona kafa atılmaz. Biliyor musun?
Herkese ertesi sabahtan günaydınlar arkadaşlar. Dün maalesef kapanışı çekmemişim. O yüzden buradan biraz devam çekeyim dedim kapanışı falan. Ee, sabah uyandık oğlumla. Ee, 8 8.30 arası saat şu an 9.30 oldu. Şöyle dışarıyı biraz göstereyim dedim. Hava gayet güzel, sıcak ama e, biraz sanki kapalı gibi. Ya da saat daha erken diye öyledir. Ee, ev halkı hepsi daha uyuyor <laughs> arkadaşlar. Biz malumu her gün erken kalkıyoruz Seyit Mirza'yla. Orada şu an oturma odasında oyun oynuyor. Ben şimdi onun yanına tekrardan geçeceğim. Şöyle biraz hava alayım dedim. Sizlere de çekeyim. Zeyt Mirza, ne yapıyorsun? Arkadaşlar Azad'ın oyun evine bakar mısınız? İçi dolu oyuncak. <laughs> Ay, eve resmen giriş yapılmıyor. Kapıyı da yıkmışlar. Şu kapı turuncu olan. Hiçbir şekilde eve giriş yok. Değil mi? Yollar kapalı Zeyt Mirza. Zeyt Mirza da balon oynuyor da şu an patlatacaksın. Oğlum bırak bunu. <laughs> Başka bir şey al. Zeyt. Başka bir şeylerle oynayabilirsin. Bir kere balonla oynuyordu pat diye patladı. O korkmadı ben korktum. <laughs> Tipe bakın. Bak yine balonu aldı. İnat yavrum, inat yavrum. O olmaz. O diş kaşımak için hiç olmaz. Zeyt Mirza.
Dayı sence ne zaman uyanır? Dayı ne zaman uyanır Zeyt Mirza? Öyle elime bakıyor arkaya. Anneciğim balon yok. Balon yok anneciğim. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar sizlere bu köşeyi çekip de kapanış yapayım. Çünkü tipim gerçekten çok kötü. Annem de az önce <laughs> uyandı bu arada. <laughs> Bana bakıyor. Evet, burada videoyu kapatayım. Sonra zaten bir şey yaparsak yeni bir video başlarım. Ee, hepinize Allah'a emanet ediyorum ve inşallah beğendiğiniz e, bir vlog olmuştur. Bay bay.